Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tarkan Dudu'yu dinleyeceğiz. Daha doğrusu izleyeceğiz videosunu. Hemen videoya uzatmadan geçelim.
Aglamadan ayrilik olmaz. Hatiralar uslu durmaz. Kalanlar gideni g?nl?nde tasir.
Bu arada arkadaşlar Tarkan yeni video çıkardı. Video değil de şey çıkardı işte.
Sevene yük olmaz.
Ben şimdi sessiz sessiz durayım.
Biz böyle bilir böyle yasariz.
Siz dinleyin.
O da biliyor. O da seviyor.
Arkadaşlar burada biraz sapık şeyler bulunabilir. Onun için oraları keseceğim. Sonradan size göstermeyeceğim onları yani.
Bile bile kafa tutuyor aşka. G?zü kara, o yine bildi okuyor. Cicek gibi tazecik, kiymetli bi tanecik, ana s?tü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, lıkır lıkır icmeli, g?zleri derya
Arkadaşlar siz bu böyle tarz videolardan isterseniz ben her zaman yaparım.
deniz. Bu g?nul ona torpil geciyor. Etrafinda fır d?nüyor.
Arkadaşlar buralarda bir yer. Ben burada da durduruyorum. Arkadaşlar tamam. Biraz şöyle geri alıp
Etrafında fır d?nüyor. El bebek gül bebektir o.
buraları göstermek zorunda kaldım ama artık video böyle olacak.
Ne yapsa inadına hoş görüyor.
Ne yapalım?
Kara kara düşündürüyor.
Düşündürüyor. Aa.
Onun da içi gidiyor.
Arkadaşlar benim de böyle bu şarkıyı söylediğim zaman istiyorsanız söylerim yani. Ben bu şarkıyı çok sevdiğim için söylerim size. Yani siz isterseniz.
O da tasalanıyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. G?zü kara, o yine bildiğini okuyor.
Okuyor.
Sen Güldüğüme bakma, gör de duy da inanma. Tuz buz oldu bu kalp ah on bin parça. Aldığım her nefeste, attığım her adımda. Burada olsa, cancağızım yanımda olsa. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Ata ata dertleri hep içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zemberek kırıldı artık. Tamir mümkün değilse işte o gün yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir.
Arkadaşlar orada Tarkan en az 20-30 yaşında, çünkü şu anda 40-50 yaşına gelmiştir. Ayıp demiyorum ama 40-50 yaşına gelmişti. En son gördüğümde 44 yaşındaydı. Bir fotoğrafında gördüğümde. En son 44 yaşındaydı. Tarkan yani 50 yaş vardır yani. De aslında çok genç gözüküyor. Vallahi makyajlı oluyor galiba. Adam hiç resmen şey yapmayacak yani. Yaşlanmayacak.
O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Oh. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü
Arkadaşlar bu arada Tarkan tam 1992'den beri şarkı yapıyor.
gibi
Size isterseniz birinci şarkısını da açabilirim. İki şarkı da aynı videoda dinleyebilirim.
Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Böyle ilerletelim.
Ay, kutuyu açtık. Arkadaşlar bu kadar yeter. Videomuz bitti. Daha iyilerini istemediğiniz için bu videoya en az 50-60 like atabilirsiniz. Atın. En az ben sizden 20-30 like istiyorum. Hadi bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.